Herkese merhaba, yeni videoya ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar açılışı Tatvan'dan yapıyorum. Bugün Tatvan'a geldik, e, diş kontrolüne geldik. Her seferinde bunu çekiyorum. Ya bugün artık çıkarın diyeceğim, bilmiyorum artık. E, biraz erken geldik. Yani özellikle erken geldik. Dedik birazcık gezelim şöyle A V M'yi falan. E, ondan sonra da kontrole gideriz. Kontrolüm öğleden sonra arkadaşlar. Şu an saatlerimiz on bir buçuk. Öyle biraz gezelim. Ondan sonra kliniğe gideceğim. Bakalım ne diyecek ne demeyecek. İnşallah çıkarır. İnşallah. Her seferinde ümidim o yönde. Hatta bir yorum gelmişti. Ee, demişti ki e, yorumda arkadaşımız her seferinde dişçiye gidiyorsun ama çıkartmıyor telleri. Ee, neyse şimdi arkadaşlar e, biz A V M'nin oraya geldik. Gidelim bir gezelim. Ondan sonra sizinle işte günümüzü tekrar vloglamaya çalışacağım. Kızlar, nereye geldiniz?
Anne, zaten görmeyeli uzun oldu.
Bayağı bir olmuş değil mi Ebrar'ına? Çocuklarını. Eslem bana ver istersen. Ya da geç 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 bakalım.
Şey, aslında Google'a girsen yazsa çıkıyor ama.
Aa, ben video çek- Evet, ulaştık. Hı hı. Dur bekle, biraz daha atlayacağız. Şimdi atla. Şimdi atladık.
Anne
Tamam, bekle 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 bekle. Hangisine gideceksin? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kolay gelsin.
Eslem, biz neye geldik anneciğim? Luna Park mıymış bu? Eslem de buna binecek. Tamam bekle ama bekle. Siz mi ilgileniyorsunuz? Bunu ayarlayabilir misiniz?
Anne buna bak.
Evet.
Ben buna bindim.
Eslem.
Anne.
Eslem o bağlanmıyor, bağlamıyor anneciğim. Bağlamaz.
Efendim? on lira daha mı? Tamam.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Anne bu çalışsa.
Oturun.
Hayır.
Biz şimdi Yaşam A V M'deyiz arkadaşlar. Hatta çıkıyoruz. Ee, kızları oyuncaklara bindirdik. Ondan sonra diş kontrolüne gideceğiz. Ama daha var. Biraz daha oyalanalım.
Anne elimi tut.
Böyle şimdi geziyoruz. Şuraları bir gezelim ya.
yirmi lira kart ücretini geri aldım.
Bak şurada. Ha?
yirmi lira kart ücretini geri aldım.
Gerçek geri mi verdin?
Ne ne?
Fazla ödemişsin demek ki.
Hayır, bu gözlük değil, bu gözlük değil.
Fazla ödemişsin demek ki, ondan geri vermiş sana.
Hayır, kart ücretini de almış, tamam mı?
He, ondan.
Anne çok eğlenceliydi.
Keyif aldınız mı? Arkadaşlar beş dakika bile sürmedi yani oyuncaklara binmeleri. Neyse şöyle biraz gezelim. Şu çantalara bir bakayım ya. Güzel çantalara benziyorlar. Gel anneciğim.
Hadi gidiyoruz.
Biraz bakayım.
Tamam bak.
Dur anne çantalara bakıyorum.
Güzelmiş ama.
Gel.
Anne manzaraya bak.
Kolay gelsin. Bu çantalar ne kadar? Genel olarak fiyatları ne kadar?
Değişiyor. üç yüz elli.
Mesela şunlar ne kadar? Şu.
Onlar dört yüz elli.
dört yüz. Şu.
Onlar da beş yüz elli.
Hmm.
Al senin çantanı.
Evet, benim çantam. Ne kadar o?
üç yüz elli.
Sen kaç aldın?
üç yüz elli. iki yüz liraya almıştım.
Anne aynısı onun ve bunun
Eslem nerede?
Burada.
aynısı.
Eslem gel.
Merhaba.
Gelmiş burası da.
Eğlendin mi sen? Tamam, bir dahakine geldiğimizde
Şimdi biz A V M'den çıktık. Nereye gidiyoruz? Cami altında bir çarşı vardı. Her seferinde geldiğimizde gidemiyoruz. Oraya gideceğiz.
Ay, çok güzel bir yapraklar.
Ee, bir oraya da gezelim.
Siz bize bundan mı aldınız?
Böyle. Bak ben size dün mısır yapmıştım zaten. Gerek yok almaya. Her şeyi evde yapmaya çalışıyorum. Hava çok güzel. Biz de güzel havaya değerlendiriyoruz. Şimdi gidelim bakalım.
Ne yapıyor?
Gel annem.
Güzel, değişik bir yaprak.
Bakayım yaprağına. Aa, çok güzelmiş.
Değişik bir yaprak.
Hadi toplama artık, gidelim.
Çok güzel yapraklar oluyor.
Evet.
Baba.
Elimi tutar mısın? Yaprak bulmuş.
Tamam, bulsun hemen. Yürü. Eslem nereye gidiyoruz? Eslem. Nereye gidiyoruz?
Geziyoruz. Hadi gezelim.
Gel.
Şimdi Yusuf bize girecek, diyecek madem.
Tamam, Beyza gel bu tarafa.
Bu ne ya?
Ne alacağız çocuklara?
Kilotlu çorap alacağız.
Tamam. Dışarı. Ya hangi tarafa bakalım?
Bilmiyorum, bir gezelim bakalım.
Gel.
Oklar bu tarafa.
Bakalım buralarda ne varmış.
Anne yana bak gibi.
Önüne bak anne. Diğer tarafa gidelim.
Hoppa.
Kızlara kilotlu çorap aldık arkadaşlar. Bir de bakın kapının önünde çok güzel şeyler varmış.
Şey buldum.
Ne?
Buna bak.
Dur bakacağım annem, dur. Şunu bırakalım.
Ana şuna bak.
Hasan, şunu gösterelim mi?
Hadi gidiyoruz.
Anne. Ana sana yumuşak yumuşak da.
Kızım gördük kızım.
Evet, yumuşak yumuşak.
Annesi gör, annesi gör.
Hadi göster.
Anne kapşonlu.
Çok güzel ama.
Kapşonlu.
Şunlar beş yüz elli liraymış.
Anne.
Evet, hadi gidelim. Yöresel kıyafet anneciğim.
Anne gel bak çantalara.
Hmm. Evet, burada da çanta varmış.
Aa. Aa.
Gel hadi.
Kapat çarşı mı burada?
Anne bak.
Bu kadar mıymış?
Kı.
Evet. O zaman çıkalım.
Fiyatını gördüm.
Şimdi Gross Market'e geldik arkadaşlar. Buradan <laughs> deterjan alacağım.
Merhaba. E sen tabii ki annemden para istediği için.
Kendisi abur cubur almak için istedi.
Hayır, hayır.
<laughs> Tamam tamam. Şimdi gidelim.
Ne?
Evet.
Hayır, hayır. Yok.
Girelim.
Tamam. Tamam. Eline kraker mi almak istiyorsun?
Şu taraftaydı. Önce abur cuburlarını alalım. Gel kraker alalım önce. Hangi taraftaydı?
Ben şey almak istiyorum.
Ne istiyorsun anne?
Başka bir şey alacağım.
Gel.
Şuradaymış, evet.
Ya bak krakerler burada. Hangisi almak?
Ama Ülker, ha, eti alıyorsun, tamam.
Tamam.
Ben
Ebrar sen?
Sen hangisini istiyorsun?
Ben başka bir şey alacağım.
Evet.
Ne aldılar?
Ben
Süt burgerle kraker aldı yoksa.
Tamam.
Emre gel sen de bir tane kraker al kendine. Gel. Sen de kendine.
yüz otuz üç T L'ymiş. Efendim?
kraker aldım. Bunu aldım, bunu aldım.
Tamam al.
Baharatlı kraker.
Tamam al anne.
Anne kalemlere bakabilirsin.
Bakayım anneciğim, dur önce defterlere bakayım.
Hmm.
Burada daha çok var.
Baba bundan aldım.
Okul alacak mısın?
Ay, isteyeceğim. Burası. Şuna bak,
Hadi gel deterjanımızı alalım.
Bak.
çok güzel.
Hı hı. Hadi gelin.
Hadi gel.
Şurada mıydı? Galiba ay burada bak. Ne kadar? yüz altmış lira.
yüz elli dokuz. Evet.
Fiyatı düşmüş.
Evet. Evet.
Anne bak. U U
Evet.
Tamam, gelin.
I
Hadi bakalım gidelim.
R U R R
Diğer aradan gidelim bakalım kendimize ne alalım.
Hadi gidelim o zaman.
Burger.
Şu kraker var ya yirmi beş lira. Ben şu an yiyemem çünkü diş kontrolüne gideceğim.
Baba yirmi beş. Bu yirmi beş baba.
Al onu al, o daha güzel.
yirmi beş ama.
Alayım mı?
Bana ne söylüyorsun? Al.
on beş liradan fazla vereyim, bunu alayım. Ya.
Ne kadar? O da elli lira mı? Bakayım. Ben görmüşüm sanki elli yazıyor değil.
Evet.
Evet.
on beş lira vereyim, bunu alayım, ne var?
Tamam hadi bunu alalım o zaman.
Bak o kaç? iki yüz elli gram. Bu? Ne kadar?
Bu da iki yüz elli gram.
Tamam.
Bak ben almak istiyorum bir tane de.
Hayır aynısı işte. iki yüz elli gram sadece kutu farkı var.
Tamam burada. Tamam. otuz beş lira.
O zaman alalım. Sadece kutu farkı.
on beş lira.
İkisi de iki yüz elli gram. Ben zannettim o fazlaymış. Halbuki aynı.
Anne, baba.
Şimdi Gross Market'ten çıktık. Çocukları bir e, sahilde parka götürelim istedik. Daha kontrolüme bir saat var. Bayağı bir erken gelmişiz. Şimdi şöyle bir ara sokaktan <laughs> geçiyoruz. Bayağı bir kasis falan da var.
Buradan parçalanıyorum.
Evet, parka gideceğiz.
Baba, nereden gideceğiz? Yes. Baba, parçanın buradan mı geliyor?
He.
Sonunda parka gelebildik.
Sıra bende.
Kay. Kız kaysana.
Kaysana anneciğim.
Sıra bana atlayacağım yukarı.
Ebrar oradan düşersin annem.
Doğru ya. Birisi kaydı. Anne ben kendim kaçtım. Bırak bakayım.
Hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 hızlı.
Efendim.
Hadi tut.
Baba kendim yapabilirim.
Hadi yap. Hadi yap.
<laughs>
Yap.
Ya baba.
Şimdi biz e, parktan da çıktık. Kliniğe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bir trafik var. Yani keşke o anları çekseydim.
Ablam saçını açmış.
Az kaldı. Ne yapıyorsun? Kraker yiyorlar.
Acıktım, kraker yok.
<laughs> Şimdi kliniğe gidelim bakalım ne diyecek, merak ediyorum. Hadi gidelim. Şimdi kliniğe geldim. İnşallah diş telimi çıkarır. Bilmiyorum artık. Hadi gidelim. Biz şimdi eve geldik arkadaşlar. Ben bir kahve yaptım. Ee, şimdi kahvelerimizi içelim. Çok yorulduk. Şu an başım felaket ağrıyor. Ee, kahvelerimizi içelim, biraz dinlenelim. Ondan sonra tekrar görüşelim.
Ben geldim arkadaşlar. Videomu kapatmaya geldim. Ee, sizinle de konuşamamıştık. Bugün görüldüğü üzere diş tellerim çıktı artık. Nasıl görünüyor ya? Ben çok beğendim. Sadece şuraya implant yapılacak. O da e, bir süre sonra yapılır artık. Ne zaman yaptırırım bilmiyorum. Çok beğendim dişlerimi gerçekten. Hala tabii şu an diş etlerim falan şiş. Ee, onlar da inecekler inşallah. Bugün e, diş telleri çıktıktan sonra önce dişlerin üzerindeki işte o e, braketleri tutan yapıştırıcılar temizlendi. Sonra diş taşı temizliği yapıldı. E, ondan sonra ölçü alındı. E, dişlerin arka tarafına tekrar e, sabitleyici tel takıldı. Bayağı bir işlemden <laughs> geçtim yani. üç saat falan e, klinikteydim. Doktorumun ellerini kollarına sağlık. Gerçekten çok emek verdi. Ben de çok emek verdim. E, doktor hasta ilişkisi çok güzel olunca e, tedavi de çok güzel ilerliyor. Bakar mısınız? Gerçekten harika oldu ya. Bir gün e, hani videomu başlatmıştım ya, demiştim işte inşallah bir gün size diş tellerim artık çıktı diye video e, e, çekeceğim diye söyleyemedim. O kadar mutlu oldum ki yani bugün artık doktor dedi ki diş tellerini artık çıkarabiliriz. E, bugün on beş Kasım arkadaşlar. on beş Kasım iki bin yirmi dört. Ben on Ağustos iki bin yirmi ikide diş tellerini taktırmıştım. E, bugün de çıkarttım çok şükür. E, çok mutluyum. Gerçekten çok beğendim. E, ondan sonra arkadaşlar ölçü alın dediğimde plak e, verdiler. Şöyle göstereyim. Bu kutusu tabii. <laughs> Şimdi göstereceğim. Bunu gece yatarken e, bile takmam gerekiyormuş. Onun dışında arkadaşlar sadece yemek yerken, işte çay içerken, kahve içerken o zamanlar çıkaracakmışım. Şöyle plak verdi. Göstereyim size şöyle. O kadar mutlu oldum ki gerçekten hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Bu plakları birazdan takacağım arkadaşlar. Çay falan içtik. Ee, ben şimdi dişlerimi temizleyeceğim. Fırçalayacağım güzel. Ondan sonra da bunları takacağım. Yani bu videoyu sonunda çekebildim. İlk çektiğim günü e, hatırlıyorum da hani demiştim nasıl iki yıl geçecek, nasıl bitecek. E, çok zorlu bir süreçti gerçekten. Benim için çok yorucuydu. Ama çok şükür bin şükür bitti. E, bu süreci de atlattım. E, şimdi dişlerim e, kaymasın diye bir sürede bunu kullanacağım. Bunu kullandıktan sonra da o süreci de inşallah atlatırız. Bu sıkıntı değil. Ama e, böyle biraz nasıl söyleyeyim, sanki böyle ağzımda <laughs> kağıt yemişim gibi bir tat oluyor. E, tabii alışırım yani, ilk kez kullanacağım sonuçta. Böyle bakalım.
Neyse, ben de bugün bayağı bir yoruldum. Başım da çok ağrıyor. Ben de videoyu artık burada noktalayayım. Sizinle de paylaşmış oldum. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bizi buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki ailemize katıldınız. Ee, sizler de bizi bu videoyla tanıyorsanız ve kanalına hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak, emeğe saygı için e, videoyu beğenerek, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Ayrıca e, beğeni butonuna tıkladıktan sonra yana kaydırıp teşekkürler butonuna da tıklayarak bizim sayfamızın büyümesine destek olmuş olursunuz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha güzel vloglarda, daha yeni vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.